Bin lira. Abi kırk paket makarna parası. Son durum bildiriyorum. Cemevi'nin altı fabrika galiba. Camiye de baktım, cemevine de baktım. Müsait görünmüyorlardı. Ali yolu, Ömer yolu fark etmiyor. Hepsi Muhammed'den geçer, Hakk'a gider. Yeter ki yolda doğru olalım. Diyorsunuz ya hiç otop, otostop çekmeden mi gidiyorsun? Tamamen yürüyerek. Size bu konuda bir itirafta bulunacağım. Böyle yokuş yollarda, hele bir de akşam üstüne yaklaştıysa hava, yer bulamadıysak otostop çekiyoruz. İtiraf. Aha muhtarım sen misin ya?
Öyle her görünen insan değil yani.
Yahu biz biz gönlü insan olanı buluruz, sen dert etme.
İnsanın değerini bilmez.
Bir su kaynağı bulduk, fokurdayıp duruyor. Zile çok uzaklarda kaldı. Köşeyi döndük, bir dere boğazına girdi, tekrar yol rampaya sarıyor. Abi dere kesildi. Köprü burada. O kıvrım kıvrım yukarı çıkıyor. Kaç kilometre kaldı bilmiyorum. Yine bulutlar toplanıyor. Hafif gümbürdedi. Hep akşam vakti böyle ne oluyor, ne oluyor? Ne diyorsun yoldaş? He? Gidelim mi? Gidelim diyorsan kakaya. Ne mesafe açtık be, amma rampa çıktık. Bulalım bir çeşme yatalım ya, başka çaremiz yok. Saat on sekiz elli altı. Te- kameramın şarjı bitti. Şöyle bir ufak dere ama telefon sıfır. Tam tepedeyiz. Ormanda eğer hava bozarsa yıldırım şimşek sıkıntı. Zaman varken biraz daha gideyim. Belki daha kuytu bir yer bulurum. Yükseldikçe rakım yükseliyor. Çerli çöplü akıyor ama. Akşam ezanı okundu, hava karardı. Son olarak fidanımızı arkadaşlar ektik. altmış dördüncü fidanımız Tokat Zile'de. Gelip geçerken yolunuz düşerse bir su vermeyi unutmayın. Haydi şimdi yeni şehrimiz Amasya'ya doğru yolumuz başlasın. Hadi yoldaş. Çekim yapa yapa hafızamız doldu. Zile'nin caddelerindeyiz. Yoldaşım peşimde. Çantamı bir kahvaneye bıraktım. Şimdi elektronik satan bir yer bulup bir hafıza kartı alacağım. Hafızalarımız doldu. Hızlı yazım özelliği olan hafıza kartı satan bir yer bulur muyuz diye bir deneyeceğim şansımı. Sonra da saracağız Amasya yoluna. Ben köy yollarını hedeflemiştim ama uyardılar, özellikle oralar dağ bayır, sıkıntı çekersin diye. Ana yoldan gideceğiz herhalde. Yoldaş gel kızım hadi. İşlek caddelerinden birindeyiz. Nuri Usta'nın yeriymiş. Merkezde ucuz tablot. Uygun fiyatlı dört çeşit yüz yetmiş lira demiş. Oturduk buraya yemek yemeye. Yoldaşa da kemik aldım. Bak. Benim yoldaşımdır abi.
Ha, benim babam Orhan Paş babamız.
Beni bekler. He.
Tamam.
Yemez çünkü orada çok verdiler, yedi doydu.
elli doğumluyum biliyorum. Maşallah.
Ben de tavuk aldım, yemedi. Hoş bulduk abi.
Gel Kemal abi.
Sen sensin Ömer Bey.
Taner abi. Merhaba.
Telefon numaranı
Efendim abi.
Merhaba dayı.
ver, merhabalar.
Abi merhaba.
Vereyim abi.
Yolda belde.
Ben de peşimde seni beklerim, bulamadım diye üzülürüm yoldaş. Ben boşuna mı aldım kemiği? Sen pişmiş kemikleri buldun, ye bakalım. E şurada bekliyorum ben, hadi ye de gel. Döndük dolandık, hafıza kartı aldım. Şimdi tam çıkmadan önce hava yağmurlu, ince ince yağıyor. Köy yollarına doğru sarsak mı yoksa otel buldum bir tane. Fiyatı bize göre yüksek aslında normalde. Gecelik bin lira dediler. Köpeğimi de kabul ettiler. Hayvansever bir insanlarmış. Kıvrılır yatar dedim. Tamam dediler. Ama fiyat böyle gerek var mı ya, her yerde yatarsın sen dedirttiriyor. Bir de yat oğlum işte dinlen. Bir de zaten iki üç gün yattın sağda solda dinlendin diyorum. Kararsızım, bilmiyorum, az sonra belli olacak. Bin liraya biz kaç gün yol gideriz. Abi yürüyoruz. <laughs> Otelde kalmamız keyfi bir kalış olacaktı. Yani bir gece. Şimdi geç girdik zaten, saat üç mü oldu bilmiyorum. Yatacağız kalkacağız hemen yine. Ertesi gün de hava sırf yağmurlu diye bir sorayım dedim. Hani böyle fiyat beş altı yüz olsaydı konfor olsun diyecektim. Dinlenelim, yoldaşım dinlensin, kalırdım. Kıyardım ama bin lira. Abi kırk paket makarna parası. Bize kırk gün yeter. Şaka şaka. <laughs> Öyle hesap yapmıyoruz. Şimdi yaptım esprisine. Ee, yani bin lirayla şöyle söyleyeyim. Köy yollarında olursanız üç dört gün cebinizde kalıyor para. Eğer bir ilçeden şehirden geçiyorsanız bir gün, bir buçuk gün, iki günde bitiyor. O da ihtiyacınıza bağlı, alacağınız şeye bağlı tabii, değişiyor. Vallahi köy yollarından gitme diye uyarmışlardı ama on dört kilometre fark var arada. Vuracağım köy yollarına ya nasip diyeceğiz bakalım. Son durum bildiriyorum. Köy yollarına dalmak üzere. Üf, hava soğuk. Zile'nin kenarında bir parkın kamelyasında oturuyorum. Saat dörde geldi. Köylere dalmadan evvel erzak temini yaptım bir ince bizi idare eder. Çayırköy diye bir köyden geçeceğiz. Ondan önce acaba şurada bir cami var, orada mı kalsam? Tam ona bakarken bir de cemevinin önünde oturuyormuşum. Acaba cemevinde misafir ederler mi? Muhtemelen söylesek ederler de. Biz de işte bir şey söylemeyi sevmiyoruz. Rastgele kendiliğinden denk gelirse seviyoruz. Bahçesinde böyle bir kamelya gibi bir şey yok. Oturayım orada. Çekinmem, girer otururum da. Karşıdaki cami daha böyle aleni ya. Bahçesinde oturacak yer oluyor filan.
Ama biri denk gelir de gel derse, Cemevi'nin bahçesinde çadır kurmuştum daha önce Tunceli'de. İçinde de kalmış oluruz. Bir ara bir takipçimiz abi hep camide yatıyorum bir de cemevinde yat demişti. <laughs> Ya şimdi biz camilerde de böyle çok mecbur kalmadığımız sürece yatmıyoruz. Şimdi şehirdeyiz. Saat geçti. Bu saatten sonra köy yollarına vurursak hava yağışlı. Böyle durumlarda cami, park, kamelya gibi yerlerde kalıyoruz. Burası böyle küçük bir kamelya olmasa, geniş olsa, etraftan yağmur almayacak bir yeri olsa burada da kalabilirim. Otelde kalmadığımıza pişman olur muyuz? Yani şöyle, otel durumu da bizim şeyimizde yok aslında. Çok nadir böyle uygun fiyatlı ya da biz bir zor durumdaysak, gece kaldıysak, çok yağışlıysa, ertesi gün hava güzelse o geceyi orada atlatıp yarın yola gidelim deriz ama yarın da yağışlı. Şimdi saat üç olmuş. Gireceksin, sabah çıkacaksın dokuzda abi. Yine yağışlı havada köy yollarına gitmeye çalışacaksın. bin lira dedi. Keyfi bir durumda otele girmedik yani. Köpeğimi de kabul etmişlerdi. Fiyatı da bin iki yüzden bine düşürmüşler yani. Belki üstelesem yaparlardı sekiz yüz. Allah var. Fiyatlar şu an bu ekonomiye göre yani sekiz yüz de normal, bin de normal, bin beş yüz de normal abi. Hiç kimseye bir şey diyemezsin yani, paranın kıymeti mi kaldı? Fakat herkes kendi parasını bilir, cebini bilir. Mecburi bir durum olsa bin beş yüz de veririm. Sıkıntı değil. Ama keyfiyettendi bizim. Hadi şehirdeyken bir bakalım dedik otellere. Zannettim ki hiçbir otel köpeğe kabul etmeyecek. Bir kabul ettim geldi, gel deyince de bu sefer fiyat bizim gözümüze çarpmaya başladı. Hafıza kartımı aldım. Köy yollarına sarıp sarmamakla ilgili. Caminin minaresi görünüyor karşıda. Ona bir bakmam lazım. Burası da cemevi. Durun hele bakalım. Ya nasip. Nerede yatacağız? Videonun sonunu bekleyin. Cemevi'nin altı fabrika galiba. Orada bir Ertay Giyim diyor. Ellerinde çay, molaya çıktılar. Cemevine gider diye bir tabela var. Arka tarafta mı cemevi? Üst katta mı? Altı fabrika, üstü cemevi olabilir. Abi camiye de baktım, cemevine de baktım. Müsait görünmüyorlardı. Dışarıda oturacak bir yeri yoktu. Ee, yani bu konuda ayrım gayrım yapmıyoruz abi biz. Her yol Hakk'a gidiyor ya, Ali yolu, Ömer yolu fark etmiyor. Hepsi Muhammed'den geçer, Hakk'a gider. Yeter ki yolda doğru olalım. Önemli olan odur. O konuda ee, Allah razı olsun. Her yerde, geçtiğim yerlerde, denk gelen yerlerde çok güzel misafir eden Alevi Bektaşi abilerimiz, kardeşlerimiz de oldu. Hepsini canı gönülden severiz. Camiye dolandım. Bahçesinde oturacak bir yer yok. Ee, genelde cemevleri de sadece cem günleri mi açılıyor ne? Kapalı oluyor. Bahçesinde oturacak da bir yer yok. Soracak kimse de yok. Ona da bakamadık. Şimdi yine biz bilinmeze doğru durdum duramadım. Ya nasip dedim, çıktım yola. Parkta o küçücük kamelyada da takılabilirdik. Acaba neyse ya, şarjım az. Şöyle bir rampa çıkacağız. Bir köyün altından geçeceğiz. Sonra on iki kilometre ileride Çayırköy var. Gitme dedikleri köy yollarına dalıyoruz bakalım. Ya nasip. Havada yine dünkü gibi yağışlı. İşte şu an tam karar anı yani. Şehrin kenarında dur. Bir yere sığın, gitme. Ya da bas git. Hadi hakkımızda hayırlısı. Bayağı bir yol geldik. dokuz nokta dokuz buçuk kilometre falan kaldı Çayırköy'e. Şimdi Saraçköy'ün karşısından geçiyoruz yolda. Bir güneş açıyor, bir bulut geliyor. Yoldaşın kemiklerini taşıyorum. Bana taşıttırıyor. Yemiyor. Önüne döküyorum, yemiyor. Şuna bir şey söyleyin ya. Belim koptu kızım. Yiyiver şunu. Mamayı bol yedi. Aşağıda mama döktüler ona da. Aldık bu o kemikleri artık. Taşıyıp duracağım mı ben ya? Sana diyorum. Şükriye. Ye şu kemiği. Burası da böyle tekel bayilerin içinden geçen bir yol. Milletin böyle bayır seyirli alkollerini alıp arabaları kenara çekip takıldığı bir yer. Hava yağmurlu, böyle yine gözümüz baraka tarzı bir şey arayacak. Bakalım nasip. Eh, otele girmediğimize pişman olacağız mı? Hı. Hazır yoldaş da kabul etmişti. Bin lira oluversin, yat. Ama yarın yine buradan çıkacağız yani. Bu sorunu yarın yaşayacaktık. Hadi çok oturduk, kalkalım. Saat beşi geçti. Kalktık gidiyoruz rampa yukarı. Şimdi diyorsunuz ya, hiç otop, otostop çekmeden mi gidiyorsun? Tamamen yürüyerek. Size bu konuda bir itirafta bulunacağım. Böyle yokuş yollarda, hele bir de akşam üstüne yaklaştıysa hava, yer bulamadıysak Otostop çekiyoruz. İtiraf. Ama bizim otostopumuz biraz farklı. Bizimki gönülden otostop. Yürekten niyaz ile otostop. El kaldırmadan otostop. Dua ediyoruz. Şu yoldan geçen e, yedinci araba dursun inşallah diyoruz. Yedi olmazsa sekiz duruyor. Nereye gidiyorsun kardeş? Gel hele diyor. Biz de gidiyoruz yani. <laughs> Bazen de yokuşu bitiriyorum. Tam iniş aşağı giderken gel hele nereye gidiyorsun diyor. Sağ ol abi, yürüyoruz, zahmet vermeyelim diyoruz. Ya biniyoruz ya binmiyoruz duruma göre. Gönülden otostop serbest. Hadi bakalım, şurada bir yokuşta biri dursa da şöyle bizi bir köye kadar alsa. Oy. Dünkü duamızın kabul oluşu bugün de olacak mı? Şöyle suya yakın olan, elektriği suyu olan derken bunu ayrıntılı belirtmek gerekiyor duada arkadaşlar. Yolcu da olsanız duanızı ayrıntılandırın. Çünkü mesela elektrik suda olsun diye dua ediyoruz, içimizden geçiriyoruz. Mevlam şimşeyle yağmur gönderiyor. Yani elektrik prizi ve su musluğu böyle söyleyeceğiniz duanızda da o zaman tam denk geliyor yani. Dün mesela şöyle bir baraka bulsak, elektrik su da olsak dedik, baraka bulduk. Ama elektrik su yıldırım ve yağmur olarak geldi yani. Yanlış dua iyi değil. Hadi gidelim, bu kadar esprik yeter. Her yer içki şişesi. Doğayı alkol reklam tabelası gibi olmuş. Her yerde malum markalar işte. Karşısı Saraçköy. Sanki bir düzlüğe geliyoruz. Montu çıkardım ama bu sefer de inceden üşür gibiyim. Uf, hava böyle kalsa gitmese güneş iyi. Şimdi bizim yolumuz da nerede akşam orada sabah. Yani sabahın nerede olacağı hemen hemen gece yer değiştirmezsek belli. Ama nerede akşam olacağı sıkıntı zaten. Nerede akşam olursa orada sabah olur da. Şimdi bakalım.
Güneş batmaya doğru eğdiriyor kendini. Saat beş kırk. Aha bir araba durdu. Duamız erken mi kabul oldu? Sadece soru mu soracak? Ah.
Ömer Bey!
Aha muhtarım sen misin ya?
Benim ya.
Ya neredesin, ben yokuşu çıktım ya. Ben de Allah'tan bir araç dua ederdim ya.
Sahi mi ya? Nasıl ediyor şimdi?
Selamünaleyküm.
Köpek aleykümselam.
Abi senin araba doluymuş. Şey, bagajın boş mudur?
Bagaj dolu dolu.
He.
Ne kadar çuval.
Nasıl ederiz?
Nereye gidiyorsun abi?
Abi ben şimdi şey, Göynüce'ye kadar gideceğim.
Ta Gonucu'ya kadar gidiyor Ömer Bey de. Yahu yaya bu gece gündüz.
Abi şuraya e, arkaya oturacak yer yok değil mi?
Niye böyle yapıyorsun?
Otursam köpek şeye, bacağımın arasına sığar köpek. O ekstra yer kaplamaz.
Vallahi fark etmez. Sığarsan otur.
Ama şu çuvalı şu tarafa kaydırsak ben şuraya otururum. Çantayı da yanıma alırım.
Geziye mi çıktın lan?
Ben Türkiye'ye yürüyerek gezerim kardeş.
Doğrudur abi.
Oo.
Dağda yatıyorsun.
Neresi denk gelirse. Bugün böyle kapalı bir yer bakıyorum. Şey ya. Abi zahmet vermeyen bir insana. Siz gidin, ben usul usul gelirim olmadı. Kahvede denk geldik seninle mi?
He.
Dur bakalım. Abi sen hiç zahmet vermeyek biz. Bak araba çok dolu. Kalkmaz. Heh.
Bugün şansa ya.
Sen dert etme muhtarım. E inşallah denk geliriz. Ben sizin köyün oradan geçerken haberleşiriz.
Tamam tamam yemek falan yeriz ya.
Hadi Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Hadi yemek falan yeriz. İnşallah bir
Haberlere haberlere çıktın mı?
He var var. Burada da çıkacak şimdi haberlere.
iyi, iyi insan bir ele geçse de.
Bulur elbet, elbet bulur şimdi. Biz dua ettik, araba gelir.
Tüh.
<laughs> Biz gönülden otostop çekeriz.
Ya bu her hepsi yani insan değil sen o Ömer Bey.
Değil mi? <laughs> He?
Öyle her görünen insan değil yani.
Yahu biz biz gönlü insan olanı buluruz.
İnsanın değerini bilmez.
Sen dert etme. Sen araban dolu olmasaydı binerdik ama işte.
Ya tabii ki götüreceğim.
Tamam. Hadi kal sağlıcakla. Şimdi bu muhtarla kahvede denk geldik. Sofuların eski muhtarıymış. <laughs> Arabam dolu diye yoldaş da var diye sığacak. Yağ şişeleri falan dolu yani. Bir tarafa kaydıralım diye uğraştık ama yer yok. Denk gelirse alırsın filan dediydim. Arabada dolu dediydi. Bugün de şimdi denk gelince ben herhalde arabadaki eşyalar düzenlenebilir dedim ama çok dolu. Uğraşmaya gerek yok şimdi. Ben de tam sizlere şey diyecektim. Kaydı onun için girdiydim. Bu akşam nerede akşam orada sabah olacak ama akşamın nerede olacağını bilmiyoruz. Videoyu burada durdurup aile yapmak yok ha. Tahmininizi yazın. Biri alıp köye götürecek, misafir mi edecek? Yoksa bir camide mi yatacağız? Yoksa bir baraka mı bulacağız? Çadır mı kuracağız? Etrafı açık bir barakada titreyerek e, sabahımı geçireceğiz.
Bir mağarada mı yatacağız? Nerede yatacağız? Tahmin edin bakalım, ben de bilmiyorum. Ama videonun sonunda sarıp gelip de ben bildim demek yok yani. Hadi bakalım. Yokuş da bitmemiş hala ha. Duamız yarım kaldı ya. Tüh. Bir araba denk gelseydi bak şimdi bir boş bir araba denk gelse diye dua edecekmişiz demek ki. Bizde bir eksik var. Hadi gidelim. Yoldaş, senin kemikten bize biraz buna verelim mi barış anlaşması için? Bunu buraya dikmişler evi koru diye. Aca da benzemiyorum. Doyururlar mı seni lan? Gel bakayım gel. Gel bir tanışalım. Yalnız coğrafya böyle tam bir Karadeniz havası ha, baksanıza. İç Karadeniz sayılır buralarda. Şarjım yüzde yirminin altına düştü. Bir yerde powerbank'e takıp şarj etmek lazım. He, hem havlıyorsun hem kaçıyorsun ha. Şurada bir ev gibi bir şey var da. Evin kapısına dikmişler. Ho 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 ho. He, villaymış orası. Tamam evlat, senin orası, tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Bir villa yapmışlar güzel. Çeşmesi bozulmuş ama kaynağı hala sağlam. Bir su kaynağı bulduk, fokurdayıp duruyor. Yoldaş, havada böyle güzel olur mu ki kız? Gece bozar mı? Yıldırımdan çok korkuyoruz biz ya. Yağmur sıkıntı değil de. Şu tepe çayırlığa meydana. He, susadın mıydı? Güzel bir yoldan gidiyoruz değil mi? İnşallah havada güzel olur. Zile çok uzaklarda kaldı. Bayağı bir geldik. Böyle fidanlıklardan, bayırlardan geçiyoruz. Bulut da kapattı güneşimizi, üşüyoruz. Yolda böyle iyice sarplara doğru gidiyor. Acaba o çeşme gibi su kaynağının orada kalmalı mıydık? Havada kararmak üzere. Hadi bakalım ya nasip. Köşeyi dönünce ne var bilinmez. Köşeyi döndük, bir dere boğazına girdi. Tekrar yol rampaya sarıyor. He, derede ince bir su akıyor, sesini duyuyorum. Bayağı var. O köprünün olduğu yerde Belki bir düzlük bulup çadır kurabilirim abi. Hava kararıyor. Yapacak bir şey yok. Abi dere kesildi. Köprü burada. Su sesi aşağıdan geliyor. Orada bir yerden mi patlak veriyor? Burada yerin altına girip. Allah Allah. Zaten çadır kuracak da yer yok. Biraz daha ilerleyeceğiz. Bu dere iyiydi. Buradan akıyordur diye tahmin ettim ben ama. Aşağıdan su sesi geliyor abi. Köprü var burada, köprü gibi. Herhalde su toprağın altına girip tekrar çıkıyor. Düz bir yer de yok. O kıvrım kıvrım yukarı çıkıyor. Kaç kilometre kaldı bilmiyorum. Yine bulutlar toplanıyor. Hafif gümbürdedi. Hep akşam vakti böyle mi oluyor? Ne oluyor? Uf, saat altıyı geçiyor. Şu tepeyi aşalım hele bir. İnce yağmur suyu akıntısı olan bir dere buldum. Yukarısı da temiz gibi. Ama şöyle kenarda bir kuytu çadır kuracak bir yer yok arkadaş. Üst taraflarda var mıdır? Komple bayır gidiyor, kayalıklara gidiyor. altı kilometre kalmış köye. Ha, saatte altı buçuk. Ne diyorsun yoldaş? He? Gidelim mi? Gidelim diyorsan kakaya. Yürü. Hadi. Ya hadi gidelim o zaman, yapacak bir şey yok. Tepeye çıktık, sanki burası son yokuş. İyice kesildim. Ne mesafe açtık be, amma rampa çıktık. Full rampa. Öldük bittik. Hadi şu köşeden sonra güzel bir manzara çıktı. Çıktık, karşıda böyle bazılarının penceresi yok gibi evler de görüyorum ama çok karşıda. Uf. İyi de rakıma kaçta bilmiyorum. Bin vardır rahat. Bin küsür. Düzlük yayla gibi bir yer. Artık yani neresi denk gelirse bakacağız. Bir yer. Buradan daha iyi görünüyor. Bulalım bir çeşme yatalım ya. Başka çaremiz yok. Bir yerde köpekler var. Ne diyorsun yoldaş? Saat on sekiz elli altı. Te- kameramın şarjı bitti. O yayla gibi yerden de hiçbir şey yoktu, çeşme meşme. Ayrıldık, tekrar bir rampa çıkıyoruz. Şurada arada dere gibi bir yerde karşıda görüyorsunuz çeşme gibi bir şey var. Fakat yol çamur. Akıyormuş gibi de durmuyor buradan. Aynen, su yok önünde. Telefon da çekmiyor buralarda. Dört buçuk kilometremiz kaldı köye.
Biraz karanlığa kalıp zorlasak mı? Evet, çeşmenin önü boş, su yok. Taburdan belli, kuru. Şöyle devam edeceğiz bakalım. Şurada bir tane daha mı var çeşme? Bir dakika. Şöyle bir ufak dere. Bir de akmayan bir çeşme yine. Ağaçlık bir alan. Ama telefon sıfır. Tam tepedeyiz. Ormanda eğer hava bozarsa yıldırım, şimşek sıkıntı. Her şeyi düşünerek, bazı şeyleri de göze alarak bir şeyler yapacağız. Durun bakalım. Hemen şurada o biraz önce baktığımız yer vardı. Durdum durdum durdum. Karar veremedim. Baktım dere yol boyu geliyor. Zaman varken biraz daha gideyim. Belki daha kuytu bir yer bulurum diye dereyle birlikte gidiyoruz şu an. Burası da iyiymiş. Yine bir çayırlık. Acaba şu tepeyi aşınca telefon çeker mi? Bari bu kadar naçar kaldık. Telefon çekmeyen bir yerde kalmayalım. Az daha bir on beş dakika daha yürüme vaktimiz var. Havaya güvenemiyorum ya. Dere yoluna girdik. Ana yoldan ayrıldık. Hala gidiyoruz derenin başına doğru. Yükseldikçe rakım yükseliyor. Hemen şurası dere. Çok az vaktimiz kaldı. Ne diyorsun yoldaş, kurulalım mı? Az daha çıkalım. Hala çıkıyoruz. Buralar uygun aslında. Dere hemen şuradan akıyor. Yeşilliklere yatabiliriz yolun kenarına. Az kullanılan bir yol. Birdenbire telefon full çekmeye başladı. Bir yerden baz istasyonumu gördüm. Ama şurada bir bahçe gibi, kulübe gibi bir şey görüyorum. En azından onun yakınına çadır kurmak daha mantıklı olabilir. Oraya bir görelim önce. Üstü açık. Böyle kümes gibi bir şey yapmışlar. Şu köşeyi de bir dönelim bakalım ne var. Sonra gelip şuraya kamp kuracağım. Çerli çöplü akıyor ama temiz su. Daha çadırı kurmadım. Dere bir yerde kesiliyor. Kaynağı herhalde yukarıda bir yerde. Geri aşağıya gelmek zorunda kaldım.
Fena değil. Hava kararmak üzere, hemen çadırı kurmamız lazım. Akşam ezanı okundu, hava karardı. Şu an ekrandan siz daha aydınlık görüyorsunuz. Ben bundan daha karanlık görüyorum. Telefon biraz aydınlık gösteriyor. Tereyağı atağının az üst kademesine kurduk, yolun kenarına. Hemen üstümüzde de ana yol var. Şimdi yemek işine girişecektim ama bittim abi. Yanımda atıştırmalık bir şeylerim var. Yaparsam belki bir çay yaparım bu sularla. iki litre suyumuz var. Gece hayvan popülasyonunun çok olacağı bir yer burası. Dere yatağı. Bu bölgede neler yaşıyor bilmiyorum. Domuz, tilki, çakal garantidir. Fazlası inşallah yoktur. İnşallah da hava yıldırımlı bir yağmur gelmez ya da hiç yağmur gelmez. Çünkü böyle ters bir yerde kaldık. Bugünkü nasip de böyleymiş. Sonuna kadar yürüdük. Baktık olmadı. Çadır kurduk. Günün sonuna geldik arkadaşlar. Oy. Bayağı yorulduk. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yoldaş kemiklerini yiyor orada. Sabaha sağ salim ulaşırsak yeni bölüm gelecek inşallah. Hadi kalın sağlıcakla.